Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün anne kurabiyesi yapıyorum. Çocukluğumdan beri en sevdiğim kurabiyelerden birisi. Çocukluğumuzda da annemizin yaptığı genelde bu kurabiye bilinirdi zaten. Şimdi ilk olarak şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ, yüz gram da tereyağımı erittim. İki yumurtam vardı. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Bir bardak toz şeker. Bardak ölçüm iki yüz milim. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir bardak süt. Süt eğer eklemiyorsanız ekleyin mutlaka. Çok güzel oluyor. Hem yumuşaklık veriyor hem de ayrı üzerine ayrı bir kıyırlık veriyor. Şöyle bir bardak kadar da yoğurdum var. Onu ekledim. Şöyle bir karıştıralım tüm malzemelerimizi. Portakal da çok yakışıyor gerçekten kabuğunu. Şöyle hemen rendeleyelim. Şöyle çok fazla derine daldırmadan yüzeyden rendeleyelim portakalımızı. Çok güzel oluyor. Mis gibi de koku veriyor gerçekten. Kurabiyeye çok yakışıyor. Şöyle kurabiyemizin olmazsa olmazı bir buçuk çay kaşığı kadar karbonat ekledim. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Şimdi unumuzu da yavaş yavaş ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir bardak, iki, üç bardak ekledim önden.
Şöyle dördüncü bardağım. Hamurumuzun kıvamı çok fazla sert olmayacak. Şöyle yumuşak kıvamda bir hamur elde edelim. Unumuzu kontrol ekleyin. Undan una değişiklik gösterebiliyor. Ben şimdi altı bardak kadar un ekledim. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Şimdi kurabiye çeşitleri çoğaldı bizim çocukluğumuzda. Bildiğimiz, hatta pasta derdik biz buna. Böyle çok severdik. Gerçekten de mis gibi de kokuyor. Böyle bu şekilde hamurumuzun kıvamı çok fazla sertleştirmeyelim. Şöyle azıcık bir iki yoğurursak yeterli. bir iki dakika yoğurmamız yeterli. Kıvamına bakın, bu şekilde böyle yumuşak kıvamda bir hamurumuz olsun. Şöyle hemen yapım işlemine geçelim. Şöyle büyüklüğünü küçüklüğünü kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben çok fazla küçük de yapmıyorum, büyük de. Bu şekilde elimizde yuvarlayarak hazırlayalım. Şöyle yeterli. Çok fazla da bastırmayalım. Aynı şekilde koyalım tepsimize. Bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla bastırmayalım üzerine.
Şöyle hafiften elimizle bastıralım azıcık. Yeterli. Tüm hamurlarımı bu şekilde yuvarlayayım. Sonrasında pişirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son iki hamurum kaldı. Böyle bu şekilde bu ölçülerde tam benim tepsimde biraz büyük. Bir tepsi kurabiyelerimiz oldu. Böyle bu şekilde yani bitti şeyimiz, hamurumuz. Bu ölçüden bir tepsi kurabiye çıktı. Şimdi yüz seksen derece fırınımızı da açtım. Sıcak fırına verelim mutlaka. Şurada yumurtamın sarısını ayırmıştım. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar süt ekledim. Üzerlerine sürelim. Portakalın kokusu şimdiden mis gibi. Pişince de çok güzel olur gerçekten. Çayın, çayın yanına yapabileceğiniz doyurucu çok güzel bir kurabiye. Anne kurabiyesi. Çok güzel bir lezzet. Burada da böyle ince kıyılmış cevizim var arkadaşlar. Ondan üzerine az az şöyle süslemek amaçlı. Susam da çok güzel oluyor. Eğer isterseniz susam da ekleyebilirsiniz. Toz şeker de ekleyebilirsiniz üzerine. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi yüz seksen derece sıcak fırına verelim kurabiyelerimizi. Piştikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim çıktı fırından. Çok güzel oldu gerçekten. Kokusunu anlatamam size, mis gibi kokuyor. Çocukluğumuzun kurabiyesi. Deneyin mutlaka bu tarifimle arkadaşlar, çok seveceksiniz. Çayı koyun, hemen yapın. Evdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok güzel, çok kolay bir tarif. Dumanı üstünde hala sıcacıkta. Bakın yüz, üzeri kıyır kıyır. Şöyle içi de yumuşacık pamuk gibi. Çok güzel oldu gerçekten de. Deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Kesinlikle deneyin arkadaşlar bu tarifimle, eğer denemediyseniz böyle yapın bu şekilde. Karbonatı da mutlaka ekleyin, o mis kokusunu. Buna verdiği lezzeti çok seveceksiniz eminim. Böyle arkadaşlar. Rabbim cümlemizin evine hayırlı bolluklar, bereketler versin. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.